Şükrü Saraçoğlu stadında oynanacak Fenerbahçe maçı öncesi seyyar satıcıların tezgah açmasına izin verilmedi. Zabıta denetimi sıkı tutuyordu. Ancak stat çevresinde bazı satıcılar tezgahı çoktan kurmuştu. Üstelik zabıtaların gözü önünde. Nasıl oluyor diyeceksiniz. Yanıtı çok basit. Statta parayı veren düdüğü çaldı.
Seyyar satıcılardan binlerce lira topladılar, suçüstü yakalandılar. İstanbul Emniyeti Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri, Şükrü Saraçoğlu Stadı'nda oynanacak Fenerbahçe-Slovacko maçı öncesi zabıtanın seyyar satıcılardan rüşvet alacağı ihbarı üzerine harekete geçti. Adım adım takip edilen zabıta personeli seri numaraları önceden alınmış paraları toplamaya başladığında operasyon için düğmeye basıldı. Polis suçüstü yakaladığı iki zabıtayı gözaltına aldı. Üst aramasından çıkan binlerce liraya el konuldu. Şüpheliler hakkında işlem yapılırken rüşvetçilerin bağlantıları araştırılıyor.